Evet efendim, gecenin mimarı yanımızda. Efendim programın yani şöyle tepeden tırnağa kendisi hazırladı. Elbette bizler burada yanındaydık ama takriben böyle uzun zamandır bu geceyi planlıyor ve hemşeri buluşması adına bütün STK'ları, dernekleri, Malatyaspor başta olmak üzere tabii bütün hemşerilerimizi, komşu il federasyonlarımızı bir araya getirdi. Sevgili Faik Bozdağ'dan bahsediyorum. 20 yılı aşkın süredir efendim medya ve haber anlamında sahada olan, bizleri 20 yıl önce gazeteleriyle, dergileriyle Malatya'dan habersiz bırakmayan, bugün de sosyal medyada yaptığı o güzel program haberleriyle yine bizlere konuk olan Faik Bozdağ var yanımda. Kıymetli üstadım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Hamdolsun, sen de iyisin.
Şükür. Tebrik ediyorum.
Ben de sizleri tebrik ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Sizler de sunumdaydınız. Ben öncelikle bu mesai gününde gelen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü Perşembe günü olmasına rağmen bu İstanbul'un trafik,
Bir de yağmur vardı.
yağmur vardı, trafik vardı. Ona rağmen gelen bütün STK başkanlarımıza, dernek başkanlarımıza, Malatyalı hemşehrilerimize, Adıyamanlı hemşehrilerimiz vardı. Hepsine sizin aracılığınızla ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Olması gerekiyordu. Her ay aslında düzenlense iyi olur. Çünkü kaynaşması güzel oldu. Siyaset yoktu. Konu Malatya'ydı.
Evet.
Sıra gecesiydi.
Evet.
Birbirini tanımayanlar vardı. Doktorlarımız vardı.
Evet.
Sizin aracılığınızla tekrar onlara teşekkür ediyorum. Herkese Allah razı olsun. Bizi kırmayıp da buralara geldikleri için. Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki, teşekkür ediyoruz. Şöyle efendim, tabii sanatçılarımız vardı içeride, siyasetçimiz vardı, doktorumuz vardı, STK'larımız vardı, derneklerimiz vardı. Kısacası Malatyalı hemşehrilerimiz vardı. Hınca hınç doldu içerisi. Hatta masalar yetmedi, yerlere minder atıldı. Muhteşem bir programa imza attı sevgili Faik Bozdağ. Başarıların daim olsun. Nice Malatya buluşmalarına, nice hemşeri buluşmalarına diyoruz.
Biz başlattık. İnşallah devamı gelir. Başkaları da devamını getirir. Güzel olur inşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz ve